Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, selamlar. Rahatsızlığımızdan dolayı biraz videolara ara verdik ama yani her gün her günde zaten aynı videoları, aynı şeyleri söylemenin bir mantığı yok. Biz söyleyeceğimizi baştan zaten söyledik ve 11.500'ün artık geleceğini, akabinde detaylara girdik. 9200'e iğne ihtimalinin her zaman olduğunu, bunu çok beklediğimizi, onun da olduğunu. Şimdi bugüne baktığımızda endeks bugün 10.100'lere dayandı. Şu saat itibariyle tabii videoyu kaç gibi yayınlarım bilemiyorum ama saatimiz şu anda 14.30 arkadaşlar. Ve endeks 10.100'lere dayandı. Ha, buradan bunun müjdesini vereyim ilk önce. Çünkü benim her kelimem, her cümlem saniye saniye değerli. Videonun sonuna ya da ortasına özel bir şey sakladığım yok. Artık 10.200'lerde bir direncimiz kalmadı. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Herkesin düne kadar 10.200, 10.200 halen şu anda da devam ediyorlar. 10.200, 10.200, 10.200. Arkadaşlar 10.200'de artık direnç kalmadı. Bunun sebeplerini birazcık böyle benim videolarımı izlerseniz hepsini anlayacaksınız. Tam 2 tur yaptık 10.200 üzerinde. Hatta daha fazla da biz tam olarak söylüyoruz. Ve en son inişimizde 9200'den sonra tekrar şu anda ne yapıyoruz? 10.200'e doğru gidiyoruz. Artık 10.200'de bir direnç kalmadı. 11.500'e kadar endeks. Ama ne demiştik? Tap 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 olayımız olmayacak. Tabii ki bunu böyle yavaş yavaş sindire sindire grafik yapa yapa 11.500'e doğru gideceğiz. Bununla ilgili herhangi bir zaman aralığı vermek istemiyorum. Arkanıza yaslanın. Kendi hisselerinizdeki destek dirençlerinizi uygulamaya çalışın. Bu birinci kısım. İkinci kısım gümüş dedik. Dediğimizden beri gümüş ralliye çıktı. En son 28 dolardan bahsettiğimiz gümüş 31 küsürleri kadar gördü. Rally devam ediyor. Ve 50 yılın rallisi fakat halen tabii ki bugün alayım yarın zengin olayım kafasını yaşayan bazı mercimekler maalesef kazanmaya hiçbir zaman ne derler ona, layık olmayacaklar. Hep kaybedecekler. Burada hemen şöyle söyleyeyim. Gümüşte 14'ün sırrı nedir? 14 çok değerli bir rakam dedim. Halen bununla alakalı kimse bir yorum yapamadı. Çünkü istiyorlar ki hemen alalım bir anda uçsun, kaçsın, zengin olalım. Böyle bir dünya yok. Evet arkadaşlar, şu anda baktığımızda endeksle alakalı Zaten biz bunun rahatlığını kaç video öncesinden verdik. Hatta 2 hafta önce, 3 hafta önce pardon. 3 hafta öncesinden son videomuzda da görsel ve videodan kalıntılaraktan belirtmiştik. Gümüşle ilgili dediğimiz günden beri çıkışımız var. Öyle gümüş bir hisse senedi gibi her gün tavan gidecek, böyle tavan moduna girecek bir şey, bir enstrüman değil yani, sonuçta altın ve gümüşten bahsediyoruz. Yine videolarımızın birinde 1978'lerdeki krizden bahsettik. Burada aslında ne kadar altın ve gümüşün neler olduğunu ve ne kadar değerli olduğundan bahsettik. Aslında hep ince tüyoları verdik, altındaki gerçeklerle verdik ama maalesef sizler bunu hep böyle farklı istediniz, farklı şekilde istediniz. İşte bu farklı isteyenler her zaman para kaybetmeye mahkum olan insanlar ama çok sağduyu dinleyen, dediğimiz zamanda nakide geçip dediğimiz zamanda hisse senedi kısmında ve borsadan bahsediyorum. Para kazananlar her zaman kazanıyorlar. Tabii ki hisse senedi kısmında da farkındalıklar olacaktır. Çünkü bazı senetler var ki 11.000'den 9.200'e giderken de, yani düşerken de kendini gösteren, işte horoz gibi biliyorsunuz 45'lerden 62'lere giden bir hisse senedi, hatta ikinci tur 54'e gidip düşüyor, bir daha tekrar 62 yapıyor. Bunun gibi birçok demeyeyim, birkaç senet var. Şimdi benim özelimde de şu var. Özellikle bunu seans içinde yayınlıyorum. Dipten kalkan hisselere bayılıyorum. Şu anda diplere gelmiş ve kalkamayan birçok senet var. Ve 200, şöyle grafik bakarak konuşayım. Şu anda yine nereye bakıyorsunuz diyeceksiniz. Ben grafiğim önümde. Ekrana vermiyorum. İnşallah onu da vereceğiz ama herkes anlamadığı için vermiyorum arkadaşlar. Sonuçta şunu söyleyeyim. Yavaş yavaş hisselere geçeceğimi söylemiştim. Özellikle al modu oluşan senetlere geçeceğimi söylemiştim. 222'lerde bir iğne atıp, aynı 9200 endeksi gibi iğne atıp, daha sonrasında 230'lar civarında bir dip çalışmasını yapan senedimiz bugün 242 seviyelerinde. Nedir bu senet? Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber senedimiz SDT Uzay ve Savunma arkadaşlar. Tabii ki buradaki beklentimiz artık bu dip seviyelerden kalktığı için daha önce görmüş olduğu tabii ki zirve seviyesini şiddetle bekliyoruz. Boş hisseler, altı dolu olmayan hikayeler bende hiçbir zaman olmadı, bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu senette de yine bahsettiğimiz Karsan, Afyon gibi inşallah daha seri, daha hızlı hareketler bekliyoruz. Ve son 4 gündür, 5 gündür de bunun emareleri zaten kendini gösterdi.
Tabii ki yine birkaç tane daha hisse senedimiz var ama burada sadece şu anda bir hisse senedini söyleyip biraz da bunun temel kısmına bakmakla, evet son bilançoya bakıyorum şu anda ne geldi diye. Ben onu takip etmemiştim. Evet, 6 aylık eksi 13 milyon gelmiş. Sonraki eksi 99 iyileşmeye doğru gitmiş. Zaten şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şirketle ilgili bu sadece bir duyum. Yani bu olur olmaz bunu bilemeyiz. Bunu kimse bilemez. Bir satışı gündemde, yani bir şirket evliliği olabilir ya da şirket tamamen satılabilir gibi muhabbet dönüyor. Bu kulislerde dönüyor. Piyasa herkes biliyor. Bu benim özelimde olan bir şey değil. Dolayısıyla SDTR yatırımcıları zaten bu işi yakından takip ediyorlar. Ben grafik olarak değerlendirdim. 220 güzel dipledi. Endeksin 9200'ündeki gibi. Endeksin 9400'ünde olduğu gibi de 230'larda güzel dip çalışmasını bitirdikten sonra 240'lı fiyatlarda şu anda işlem görüyor. Dolayısıyla 400'lü fiyatlardan düştüğü düşünürsek bence gayet de tepkiye münasır bir şirket. Bunun gibi birçok şirket var. Sırayla bunları izlemekte fayda var. Destek direnç seviyesi ya da herhangi bir başka bilgi vermenin bir anlamı yok. Sonuçta izlediğim bir hisse senedi. Dediğim gibi asla kimse yatırım tavsiyesi değil. Kimse buradan almış, para kazanmış, almış, düşmüş, para kaybetmiş. Emin olun ki artık bu saatten sonra yıllarca çok umurumuzda oldu. Bu saatten sonra hiçbir şey umurumda değil. Herkes kendi kararını kendi veriyor. Sonuçta alıp para kazandığınız zaman evet Allah razı olsun dua edenleriniz de var ama kendinden bilenler de var. O yüzden bu mecrada tek söyleyeceğim cümle kendi analizimi burada anlatırım, paylaşırım. Destek direnç vermeden izlediğim bir senettir. Hedeflerim evet benim her zaman büyüktür. Büyük olmayan bir hisseyi zaten anlatmam. Böyle kısa vadeli millet saatlerce burada açıyor, grafikte anlatıyor. Şurayı düşerse, burayı kırarsa, burayı bilmem ne yaparsa, işte şuraya giderse, şurası olursa, S, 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 S. Ya emin değilsen ne anlatıyorsun? Neyi konuşuyorsun? Ses de zaten iyi <laughs> değil. Kendimiz de iyi değiliz. Yani burada artık Afganları getirmeyin. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten bu piyasada seyirci sağlık konuşan arkadaşlara bir dikkat edin. Emin olmadığı bir hisseyi anlatıyor ya da şirketi grafiksel anlatıyor. Endeks dahildir. Kendisinin ne iş yaptığını çok, ne işlem yaptığını çok merak ediyorum bu arkadaşların. Gerçekten böyle seyirci sağlık konuşmak benim hiçbir zaman işim olmadı ve hiçbir zaman da burada seyirci sağlık konuşmadım. Bugün gerçekten rahatsızlık anlamında çok iyi olmadığım için kısa keseceğim. Çünkü bir sonraki videoda sizlerle burada çok değerli, çok başka şeyler paylaşacağız. Biliyorsunuz FED 50 baz puan faiz indirdi. Endeks 11.500'e koşuyor. Bizde Türkiye'de faizlerin düşme tarihi hemen hemen zannedersem Kasım ayı gibi olacak. Yani yılbaşını bulacağını düşünmüyorum. Ve burada konut piyasalarına çok başka işler olacak. Altın ve gümüş tarafı Yine çok konuşulacak. İşte bunları ki de artık bir sonraki videomuzda konuşacağız. Hep beraber hem de en ince detaylarına kadar diyorum. Bugünün özelinde toparladığımız zaman endeks 10.500 yolculuğuna çıkmıştır. 10.200'de ben bir direnç olduğunu artık düşünmüyorum. Hisseler bazında Afyon Karsan konuştuk. Ne zaman konuştuğumuzu, nereden verdiğimizi çok iyi bilenler maliyetleri zaten bilirler ki maliyetler çok çok aşağıda. Akabinde de bugün de 200 şu anda 40'larda 42'lerde çalışan bir savunma şirketi olan SDTR'yi bahsettik. Herkesin yakından tanıdığı ve fiyatların nereden düştüğü ve ben bunun da ilgili şöyle küçük bir parantez açayım. Ben bu şirketin analizini ilk yaptığımda 112 TL'ydi arkadaşlar. Ben analizi yaptım. Yaklaşık birkaç gün içerisinde bir haftayı bulmadı. Sert rallilere başladı ve 400'leri buldu. Şimdi yine tabii ki öyle güzel bir dip çalışmasından sonra bir kalkmaya çalışıyor. Allah izin verirse, Allah mahcup etmezse inşallah Rabbim bu kağıtta da güzel günler görürüz diye düşünüyorum. Herhangi bir hedef fiyatı koymuyorum. Hedef fiyat bende gizli kalsın. Sizler yeter ki para kazanın. Selametle arkadaşlar.